Özlüyorsun değil mi onu? Hani gecenin en derininde bir boşluk çöküyor ya içine. Sığamıyorsun hiçbir yere. Sesini unutmak istiyorsun ama unutamıyorsun. Gözlerini düşünmemek istiyorsun ama düşünüyorsun. Geçer diyorsun, alışırım belki ama geçmiyor. Alışamıyorsun. Adını fısıldıyorsun bazen rüzgara. Belki duyar diye. Belki bir yerlerde hisseder diye. Ama yalnızca sessizlik sarıyor seni. Hani bir şarkı çalar ansızın, tam da onun sevdiği. Yutkunuyorsun, gözlerin doluyor fark etmeden değil mi? Gitti işte, dönmeyecek. Ama sen hala bekliyorsun. Bir ihtimal gelir diye. Bir rüya olur, bir hayal olur, bir anlık ses olur. Ama gelir diye. Ve sonra anlıyorsun. Özlemek en ağır yalnızlık aslında. Ve sen o yalnızlığın tam ortasında kalıyorsun.